Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle WhatsApp'ta kanal oluşturacağız. Nasıl kanallar özelliği diğer WhatsApp kullanıcılarına kademeli olarak geldiyse WhatsApp kanal oluşturma özelliği de kademeli olarak tüm kullanıcılara dağıtılacak. Şu an benim gruplarda kullandığım numarada mesela kanal oluşturma özelliği var. Ama normal işte ailemin ya da çevremin bildiği numarada hala kanal oluşturma özelliği yok. Yani onun için bana gelmedi, ne zaman gelir tarzı bir soruya kapılmanıza hiç gerek yok. İlerleyen süreçte zaten WhatsApp'ta kanal oluşturma özelliği size de gelecek. Şimdi arkadaşlar kanalların zaten nerede olduğunu biliyorsunuz. Güncellemelerde, yani durumlar sekmesinin hemen altında.
Güncellemeler seçildi.
Şimdi ben burada güncellemelerdeyim.
Kanallar. Kanallar için diğer seçenekler düğme.
Kanallar için diğer seçeneklere giriyorum.
Pop-up pencere. Kanal oluştur.
Kanal oluştur dediğim anda WhatsApp bana bir uyarı getiriyor.
Dismiss Privacy Disclosure.
Okuyalım beraber.
Dismiss Privacy Disclosure düğme. Sınırsız sayıda takipçiye ulaşmak için bir kanal oluşturun. Herkes kanalınızı keşfedebilir. Kanallar herkese açıktır. Yani kanallar herkese açıktır. Yani herkes kanalları bulabilir ve 30 günlük geçmişi görebilir.
Devam ediyorum.
Kullanıcılar sizi değil, kanalınızı görür. Telefon numaranız, profil resminiz ve adınız takipçilere gösterilmez. Kanalınızın sorumluluğu sizdedir. Kanalınız yönergelerimize uygun olmalıdır ve bu yönergeler doğrultusunda gözden geçirilir. Devam ederek WhatsApp kanal koşulları ve gizlilik ilkesini kabul etmiş olursunuz. Kabul et ve devam et düğme.
Kabul et ve devam et diyorum.
WhatsApp. Yukarı git düğme. Kanal oluştur. Kanal simgesi düğme. Kanal adı metin alanı.
Kanal adını yazıyorum.
Türkçe, Türkiye, E, E, B, N, 9, M, F, 9, M, E, N, G, K, 90, Engel, S, Engel, I, 9, Engelsiz, Z, Engelsiz, A, Engelsiz, B, 9, Engel, S, 90 kar, Engelsiz A, O, S, Engelsiz, I, Engel, S, 87 kara, F, D, Engelsiz Android, 86 karakter kaldı. Engelsiz Android. Engelsiz Android, 85 karakter kaldı.
Bir saniye.
Listedeki ilk öğeye odaklan.
Hemen bakayım.
Edirne, N, G, E, L, S, I, Z, A, Adana, N, N, R, Rize, O, İzmir, D, Denizli. Boşluk.
Tamam, oldu. Şunu silelim.
Sil.
Bir tanesini.
Boşluk silindi.
Tamam.
Kanal simgesi, engelsiz Android metin alanı düzenleniyor.
Niye yanlış yazdı bunu ya? Bir saniye.
Listedeki ilk öğeye odaklan. Edirne, N, G, E, D, L, S, İzmir, Z, Z, A, Adana, N, N, D, R, Rize. N, N, D.
Ha, D yok.
S, D, D.
Tamam.
R, Rize, O, İz, D, Denizli.
Evet, engelsiz Android.
80, kanalınızı tanımlayın. Kanal oluştur düğme. Kanalınızı tanımlayın. Kanalınıza açıklama eklemek, takipçileriniz için faydalıdır. 85 karakter kaldı. Engelsiz Android metin alanı düzenleniyor. 8. Kanalınızı tanımlayın. Kanalınıza açıklama eklemek, takipçileriniz için faydalıdır. Metin alanı.
Buraya engelsiz Android.
Türkçe, Türkiye, Türkçe, E, E, B, N, 2000, M, F, I, G, M, E, N, G, K, 2000, Engel, 2043, Engels, I, I, Engelsi, X, 2000, Z, Engelsi, A, Engelsi, B, 2039, Engelsiz A, S, I, D, Engel, E, 2037, T, L, Engelsi, 7, 2010, O, Engel, I, Engel, S, 2030, F, D. Engelsiz Android. 2010 boşluk.
Engelsiz Android WhatsApp kanalı yazacağım.
2032 karak E.
Geçeceğim arkadaşlar.
W.
Çok uzatmayacağım.
W. H. 2 W H.
Sonra zaten eminim düzenleyebiliyoruzdur.
A. 2 W E. 2 T. J. D.
WhatsApp.
2 S. I H Q I H O. 2026 karak O. P. I H I WhatsApp 2 I WhatsApp 2 sil.
WhatsApp sil.
Boşluk sil. A silindi. Sil. P silindi.
Tamam.
2026 O. P. I WhatsApp. 2020 I WhatsApp. 2020 I.
Sil şunu.
3 dakika 59 sil.
Tamam.
401 boşluk. 4 0 2 K A L B N 2 Kan K L 2000 Kan 2 A Kanla I Kanlar C sil.
Kanalı. Ya arkadaş.
A silindi. I 2000 sil. I sil. L 2020 A silindi.
Ya bu sil tuşunun yanında hemen şey var ya, ekran kaydedeceğinin süresi yazdığı için ondan biraz yazması zor oluyor.
2022 sil. K silindi. 2000 L K K A K B 2000 Kan A Kana K 2019 Kanal Dotlesi kanalı 2017 karakter kaldı.
Bir de şu sürekli konuşuyor ya. İşte 2000, bakın 2017 karakter vesaire söylüyor ya sürekli.
Engelsiz 2017 karakter kaldı.
Ondan biraz zor oldu. Şimdi kanal oluştur diyoruz.
Kanal oluştur düğme. Kanal oluşturuluyor.
Kanal oluşturuluyor dedi.
Türkçe, Türkiye, Türkçe ekle düğme. Güncelleme, emoji düğme. Güncelleme yazın metin alanı düzenleniyor.
Yes be, güncelleme yazın diyor arkadaşlar.
Ekle, kamera düğme.
Ekle diyoruz.
Gönder düğme.
Gönder.
Yukarı git düğme.
Yukarı git.
Engelsiz Android 0 takipçi.
0 takipçi.
Kanal bağlantısı.
Kanal bağlantısı.
Diğer seçenekler düğme. Kanal bağlantısı.
Kanal bağlantımız.
Türkçe, kanal bağlantısı. Bu bağlantıya sahip kişiler bu https 2 nokta eğik çizgi eğik çizgi whatsapp.com eğik çizgi channel eğik çizgi 0029 ve WhatsApp ile bağlantı gönder.
Evet, kanalımızın bağlantısı burada.
Durum güncellememde paylaş.
Durum güncellemende paylaş.
Bağlantıyı kopyala.
Bağlantıyı kopyala.
Bağlantıyı paylaş.
Bağlantıyı paylaş.
Yukarı git düğme.
Şimdi buradan çıkıyorum.
WhatsApp.
Şu kanalın
Engelsiz Android 0 takipçi.
profiline girelim.
Kanal bilgisi.
Girdik.
Engelsiz Android. Kanal 0 takipçi.
Kanal 0 takipçi.
İlet düğmesi.
İlet.
Paylaş düğmesi.
Paylaş.
Engelsiz Android WhatsApp kanalı. Herkese açık kanal paylaştıklarınızı herkes görebilir an 0 takipçi.
0 takipçi.
Takipçileri arat düğme.
Takipçileri arat.
Bağlantıyla davet et. Siz takipçiler sizi göremez yönetici. Yalnızca kişileriniz arasında olan takipçileri ayrı ayrı görüntüleyebilirsiniz. Kanalı sil düğmesi. Yalnızca kişileriniz arasında olan takipçileri ayrı ayrı görüntüleyebilirsiniz.
Evet, yalnızca kişilerinizin arasında olan takipçileri ayrı ayrı görüntüleyebilirsiniz diyor.
Kanalı sil düğme. Yukarı git düğme.
Burada kanal ayarı var mı?
Diğer seçenek profil fotoğrafı. Diğer seçenekler düğme.
Ona bakacağım.
Düzenle.
Hadi düzenleye baktım.
WhatsApp. Kanalı düzenle. Engelsiz Android düğme. Engelsiz Android metin alanı. 85 karakter. Engelsiz Android WhatsApp kanalı metin alanı. Türkçe, Türkiye, listedeki son öğeye odaklan.
Şunu <laughs> düzelteyim aklımdayken. Bir saniye.
Edirne. N, G, E, L, S, I, Z, A, N, N, D, R, O, I, D, boş, W, H, A, T, S, A, Adana, P, Polatlı, N, N, D. Boşluk. N, N, D.
Şunu sileyim.
Sil. N silindi.
Tamam. WhatsApp kanalı.
2. Yukarı git. Kanalı. Engelsiz Android. Engel. 8. Engel. 2018. Yukarı git düğme.
Şunu kapatalım.
Genel bakış. Geri düğme. Türkçe. Türk. Değişiklikleri kaydet düğme.
Değişiklik kaydet dedik.
Değişiklik. Kanal bilgisi.
Dediğimiz gibi arkadaşlar, WhatsApp'ta kanal oluşturmak bu şekilde. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.